Merhaba, ben Gülşah. Hepinize bol kazançlı, bol bilinçli bir yatırım haftası diliyorum. Bugünkü videomda sizlerden gelen yoğun istek üzerine temettü potansiyeli yüksek, fiyatı hala erişilebilir seviyelerde olan sağlam finansal yapıya sahip beş hisseyi detaylı şekilde analiz ettim. Bu hisseler kulaktan dolma ya da kulağa güzel geliyor diye seçilmedi. Net finansal verilerle, pozitif karlılıkla, düşük borçluluk, düzenli nakit üretimi ve sürdürülebilir temettü ödeme gücü gibi objektif kriterlerle filtrelendi. BIST'te temettü verimi yüksek şirketler genellikle küçük ya da orta ölçekli ama nakit akışı güçlü ve finansal disiplini sağlam şirketler oluyor. Bu videoda işte tam bu profildeki şirketleri sizin için inceledim. Bu analiz bir yatırım tavsiyesi değil. Amacım sizlerle veriye dayalı, rasyonel bir bakış açısı kazandırarak yatırım kararlarınızı sağlam bir temel oluşturmak. Hazırsanız başlayalım. Birinci hissemiz Mavi Giyim. Maviye bakıldığında karşımıza hem finansal temelleri güçlü hem de yatırımcı dostu bir şirket çıkıyor. İlk olarak net karı iki nokta bir milyar T L. Şirket faaliyetlerinden güçlü bir şekilde kar ediyor. Operasyonel verimliliği yüksek. İkinci incelediğim nokta ise serbest nakit akışı. Free cash flow beş milyar T L. Yatırım yaptıktan sonra bile kasasında ciddi bir nakit kalıyor. Bu temettü veya yatırımlar için büyük bir avantaj. Capex bölü serbest nakit akış oranı yüzde kırk üç civarında. Şirket yatırım yapıyor ama nakdini de dengeli şekilde koruyor. Ne temkinli ne aşırı riskli. Öz sermaye karlılığı ise yüzde yirmi bir. Sermaye getirisi ise yüzde on dokuz buçuk. Bu değerler şirketin öz kaynaklarını ve toplam sermayesini oldukça verimli kullandığını gösteriyor. Net borcu eksi iki buçuk milyar T L.
Şirketin borcundan daha fazla nakdi var. Finansal anlamda çok sağlam bir pozisyonda. Borç bölü öz kaynak oranı ise sadece sıfır nokta yirmi sekiz. Bu oran oldukça düşük. Kriz dönemlerinde bile sarsılmayacak bir bilançoyu işaret ediyor. Temettü verimi yüzde üç civarında ve son beş yıldır kesintisiz temettü ödemesini yapıyor. Bu da şirketin yatırımcıya düzenli nakiti geri dönüşü sağladığını gösteriyor. İşletme değeri, Enterprise Value, bizim bildiğimiz E V değeri bölü şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği kar EBITDA oranı yaklaşık yüzde dört. Değerleme çarpanı açısından oldukça ucuz. Genelde bu oran beşten küçük olması şirketin ucuz olduğunu gösterir. Yani F K oranı gibi. Hisse fiyatı sert dalgalanmıyor. Bu da uzun vadeli yatırımcılar için istikrar demek. Sonuç olarak Mavi, bilançosu güçlü, borcu az, karlılığı yüksek ve temettü potansiyeli olan bir hisse. Hem güvenli liman arayanlar için hem de orta uzun vadeli değer yatırımı yapmak isteyenler için oldukça dikkat çekici bir seçenek. İkinci hissemiz Kalekim. Kalekim, kar üretme kapasitesi yüksek, yatırımcılarına büyüme potansiyeli sunan sağlam bir sanayi şirketi. İlk baktığım öz sermaye karlılığı yaklaşık yüzde yirmi beş. Şirket öz kaynaklarını çok verimli kullanıyor demek. Bu oran Türkiye ortalamasının oldukça üzerinde. Serbest nakit akışı bir nokta sıfır bir milyar T L. Bu da operasyondan elde ettiği nakdin serbest nakit akışı olan free cash flow'a böldüğünde yaklaşık yüzde seksen dördüne denk geliyor. Agresif büyüme yatırımları yapıyor ama nakit akışını da sürdürüyor. Borç bölü öz kaynak oranı sıfır nokta sıfır sekiz. Neredeyse borçsuz bir şirket. Bu da finansal sağlamlığını arttırıyor. Fiyat bölü kazanç oranı ise on dört civarında. Bu seviyeler büyüyen şirketler için hala makul kabul edilir. Bu oran aslında şirket bir T L kar elde etmek için on dört T L harcıyor demek anlamına geliyor. Temettü verimi ise yüzde bir nokta üç civarında ve aralıksız temettü veren bir şirket. Son temettü oranı da ciddi oranda artmış gözüküyor. Diğer baktığımız kriterim ise net kar marjı yüzde on iki nokta dört.
Her yüz T L'lik satıştan on iki T L'sini kar elde ediyor. Bu oranda oldukça sağlıklı. EBITDA oranı ise yüzde dokuz. Biraz yüksek bir çarpan ama büyüme yatırımları ile birlikte değerlendiğinde dengeli bir seviyede kalıyor. Bu size dipnot olsun. Bu oranın beşten küçük olması şirketin ucuz olduğu anlamını gösterir. Kısacası Kalekim yüksek sermaye karlılığı, borçsuz finansal yapı ve sağlam nakit üretimiyle dikkat çekiyor. Özellikle büyüme potansiyeli olan, yatırım yapan ve uzun vadede değer yaratma kapasitesi yüksek bir hisse arayanlar için öne çıkıyor. Üçüncü hissemiz ise Ege Profil. Ege Profil özellikle temettü geliri hedefleyen yatırımcıların ilgisini çekebilecek bir hisse. Serbest nakit akışı bir nokta elli bir milyar T L. Şirketin yatırım sonrası elinde hatırı sayılır nakdi kalıyor. Capex harcaması yani yatırım miktarı dört yüz yirmi sekiz milyon T L. Bu serbest nakit akışının yüzde yirmi sekizi civarında. Yatırım yaparken nakdini de güçlü tutuyor. Net borcu üç yüz on sekiz milyon T L olsa da borcu risk oluşturacak seviyede değil. Debt bölü equity oranı sıfır nokta on altı. Öz kaynakların yalnızca yüzde on altısı kadar borcu var. Bu oldukça düşük ve sürdürülebilir seviye. Öz sermaye karlılığı, Return on Equity, R O I C dediğimiz oranlar yüzde on civarı. Bu ne iyi ne de kötü anlamına geliyor. Orta düzey. yüzde on beş üzeri için yönetim sermayeyi verimli kullanıyor deriz biz. Ege Profil'de verimlilik yüksek değil ama temettü ödemesi ve nakit üretimi bunu dengeliyor. Temettü verimi yüzde sekiz civarında. Bu oldukça cazip. Yılda bir yüzde üç nokta elli sekiz oranında beş yıldır aralıksız temettü geliri mevcut. Portföylerde yer alabilecek bir oran. P K oranı çok yüksek. yirmi üç nokta yirmi dokuz. Sektör ortalamasına göre biraz pahalı. Büyüme potansiyeli fiyatlanmış gibi. Fakat temettü ödeyen şirketler için bu oran belki biraz makul kabul edilebilir. Net kar marjı yüzde sekiz nokta otuz iki. Tatmin edici bir karlılık sayılabilir. Genellikle bu oran beşin üzerinde olması makul sayılır. Her yüz T L'lik satıştan sekiz T L'sini net kar ediyor gibi düşünebilirsiniz. E bölü EBITDA yani işletme değeri bölü şirketin ana faaliyetinden elde ettiği kar oranı yedi nokta on sekiz.
Ne çok ucuz ne de çok pahalı. Orta segment bir çarpan. Daha önce bahsettiğim gibi bu oranın beşten küçük olması şirketin ucuz olduğunu gösterir. Sonuç olarak Ege Profil temettü geliri hedefleyen ama aynı zamanda istikrarlı nakit akışı ve karlılığı olan bir hisse. Fiyatları biraz yüksek fakat yılda birkaç kez temettü vermesi ve aralıksız beş senedir temettü verimini devam ettirmesi pasif gelir odaklı yatırımcılar için uzun vadeli portföylerde yer bulundurabilir. yirmi Kasım civarında bu yılın ikinci temettü dağıtımını yapacak. Dördüncü temettü hissemiz ise Göknur Gıda. Hem daha dikkatli yaklaşılması gereken hem de fırsat hem de risk barındıran bir hisse. Öncelikle net kâr marjı ile başlayalım. yüzde dokuz oranında. Şirketin satışlarının yaklaşık yüzde dokuzu net kâr olarak kasasına giriyor. Bu operasyonel anlamda karlı ve sağlık, sağlıklı bir iş modeli olduğuna işaret ediyor. Ancak serbest nakit akışı yalnızca iki yüz bir milyon T L civarında ve bunun neredeyse tamamı yatırımlara harcıyor ve daha da bu yatırımların ciddi bir getirisi yok. Tabii uzun vadede faydalarını ancak görebiliriz. Capex bölü serbest nakit akış oranı yüzde doksan sekiz seviyesinde. Bu da şirketin elinde kalan tüm nakdini büyüme için kullandığını, yani nakit yaratmaya kapasitesinin şu an için zayıf olduğunu gösteriyor. Net borcu bir nokta seksen bir milyar T L. Bu borç seviyesi yüksek. Yüksek bir finansal risk barındırıyor. Değerleme tarafına baktığımızda F K oranı yedi nokta doksan bir, E bölü EBITDA oranı dört nokta seksen bir. Yani işletme değeri bölü şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği kar oranı. Bu iki oran bize şirketin şu anki piyasa fiyatının ucuz olduğunu söylüyor. Ama burada asıl soru şu: bu ucuzluk bir fırsat mı yoksa uyarı mı? Şirket kar ediyor, evet. Ancak bu karı şu an için yatırımcıya temettü ya da fiyat performansı olarak yansıtmıyor. Büyümeye yatırım yapıyor ama bu yatırımların meyvesini toplamak zaman alabilir. Temettü tarafına gelirsek, temettü verimi yüzde bir nokta yirmi dokuz seviyesinde. Yüzdesel olarak son dönemde bu oranı arttırmış. Henüz iki yıldır temettü dağıtıyor. Ama bu yıl on beş Ekim tarihinde hisse başına sıfır nokta otuz altı kuruş temettü ödemesi planlamış. Özetle Göknur Gıda büyüme yatırımlarına odaklı, Düşük değerleme çarpanlarıyla öne çıkan ama borçluluğu yüksek ve nakit yaratımı zayıf bir şirket. Uzun vadeli düşünüyorsanız küçük pozisyonlarla değerlendirebilirsiniz. Ancak kısa vadede sabırlı olmak gerekir. Son hissemiz ise Naturelgaz. Naturelgaz yatırımcıya güçlü bilanço, temettü potansiyeli ve nakit üretimi gibi güven veren bir şirket. Öncelikle net kâr marjı yüzde altı nokta otuz sekiz seviyesinde. Şirket her yüz T L'lik satışından yaklaşık altı T L net kâr ediyor. Bu enerji dağıtımı gibi regüle alanlarda faaliyet gösteren firmalar için makul bir oran. Serbest nakit akışı sekiz yüz kırk iki milyon T L. Oldukça güçlü. Şirket bu nakdin neredeyse tamamını yatırıma yönlendiriyor. Capex harcamaları yedi yüz doksan altı milyon T L. Capex bölü serbest nakit akışı yüzde doksan beş civarında. Bu Naturelgaz'ın büyüme odaklı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Ancak burada önemli bir nokta var. Şirket sadece bu yılki nakdi değil, önceki yıllarından gelen güçlü nakit rezervlerine de sahip. Net borcu eksi iki yüz otuz altı milyon T L. Evet, yanlış duymadınız. Borcu yok. Aksine net nakit pozisyonunda. Kasasında borcundan fazla nakit bulundurması özellikle kriz dönemlerinde ona büyük bir finansal hareket alanı sağlayacaktır. Borç bölü öz sermaye oranı sıfır nokta sıfır sekiz. Yani neredeyse sıfır borçla yürütülen sağlam bir finansal yapıdan söz ediyorum. F K oranı dokuz nokta elli bir seviyesinde. Şirket büyüme potansiyeline göre hala çok ucuz sayılabilecek bir fiyatlamasında. E bölü EBITDA oranı ise dört nokta yirmi dört. Bu da değerleme açısından hala makul bir seviyede olduğunu gösteriyor. Temettü verimi yüzde altı nokta on iki. Oldukça cazip bir seviye. beş senedir aralıksız temettü veriyor. Yatırımcıya nakit akışı sunma potansiyeli yüksek. Özellikle düzenli temettü geliri arayan yatırımcılar için değerlendirmeye değer bir şirket. Günlük volatilitesi de çok düşük. Hisse fiyatı aşırı oynak değil. Sonuç olarak Naturelgaz, güçlü nakit yapısı, temettü potansiyeli ve düşük borçluluğuyla öne çıkan bir hisse. Capex yüksek olsa da bu yatırımları karşılayacak nakdi var. Hem büyüme isteyen hem de temettü geliri bekleyen yatırımcılar için orta ve uzun vadede güven veren bir seçenek. Bugün sizlerle birlikte temettü potansiyeli taşıyan hem de finansal yapısı güçlü beş hisseyi detaylı bir şekilde inceledik.
Her biri farklı yatırımcı profiline hitap ediyor. Mavi ve Naturelgaz güçlü nakit yapısı, düşük borçluluk oranı ve temettü geçmişiyle uzun vadeli, temkinli yatırımcılar için çok güvenli. Kalekim sermayesini verimli kullanan yatırım odaklı yapısıyla büyüme potansiyeli yüksek bir şirket. Ege Profil ise yüksek temettü verimiyle pasif gelir hedefleyen yatırımcılar için cazip. Göknur Gıda ise yatırım ve değerleme açısından fırsat sunuyor ama borç yükü ve nakit yönetimi nedeniyle dikkatli takip etmesi gereken bir hisse. Unutmayın, burada paylaştığım tüm analizler sadece finansal farkındalığınızı arttırmak için. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bir sonraki videoda sizden gelen talepler doğrultusunda Tukaş, Cantek ve Derlüks Yatırım Holding hisselerini detaylı şekilde analiz edeceğim. Eğer vakit kalırsa Borsa İstanbul'un iyi ve kötü senaryolarına göre önümüzdeki bir yıl içerisinde potansiyel getiri ve kayıplarını makine öğrenmesi tabanlı modellerle tahmin etmeye çalışacağım. Çünkü bu kanalda yatırım şansa değil bilgiye dayanır. İyi haftalar.